Vietnam Savaşı, savaşın başlangıcı olarak o dönemde Asya'daki Fransız kontrolü altında olan Fransız Çin-Hindi'nin Kuzey ve Güney Vietnam olarak bölünmesi alınabilir. Bölge İkinci Dünya Savaşı'na kadar Fransız sömürgesi altındaydı ve bin dokuz yüz kırk yılında Japonya tarafından işgal edilmişti. Fransızlar sömürgelerinden vazgeçmek istemese de bin dokuz yüz kırk yılında Almanya'nın yaklaşan işgali nedeniyle bunu kabul etmek zorunda kaldı. bin dokuz yüz kırk beş yılında Japonlar, savaşın kendi ana vatanlarına yaklaşması ve Çin-Hindi'de her taraftan karşılaştıkları büyük düşman baskısı nedeniyle bölgeden ayrılmak zorunda kaldı. Toprakları terk etmeden önce, bağımsızlık yanlısı milliyetçileri özgür bir ulus için ayaklanmaya teşvik ettiler. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin ardından Fransa, Çin-Hindi'ndeki durumun kontrolden çıktığını görerek Fransız liderliğinde bir kukla devlet kurdu. Ancak kısa bir süre sonra Temmuz bin dokuz yüz elli dört tarihli Cenevre Antlaşması'yla Kamboçya, Laos ve Vietnam bağımsız devletler haline geldi. Bağımsızlıktan sonra Kuzey Vietnam'da Ho Chi Minh önderliğinde bir komünist rejim kuruldu. Güney Vietnam'da ise Ekim bin dokuz yüz elli beş tarihinde düzenlenen bir referandumle Başkan Bao Dai devrildi ve Ngo Dinh Diem yönetimi ele geçirdi. Amerika Birleşik Devletleri, katı bir anti-komünist olan Diem'i derhal tanıdı. Cenevre Antlaşması'na göre Kuzey ve Güney Vietnam seçimler yoluyla birleştirilecekti. Ancak Amerika ve Güney Vietnam, komünist liderin güneydeki desteği nedeniyle bu seçimleri kazanacağına inandıkları için seçim yapmayı reddetti. Komünist lider Ho Chi Minh bin dokuz yüz elli yedi yılına kadar beklemiş, Güney Vietnam'ın seçim yapmaya niyeti olmadığı netleşince Diem hükümetini devirmek için güneyde Viet Cong olarak bilinen ayaklanmaları başlattı. Viet Cong'un güneyde neden olduğu yıkım ve baskı o kadar kritik bir seviyeye ulaştı ki, Başkan Eisenhower dört Nisan bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Vietnam'a asker göndereceğini ve Amerikan güvenliği ile ulusal çıkarları uğruna ekonomik yardım sağlayacağını açıkladı. Amerika işte bu şekilde Vietnam'a girdi. Bu olaylardan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Vietnam'ın başkentine atom bombası atacağına dair söylentiler yayılmaya başladı. Bu söylentiler yaklaşık bir milyon Vietnamlının kuzeyden güneye kaçmasına neden oldu. Bu göç, Amerika tarafından gemilerle finanse edildi. bin dokuz yüz altmış yılında Eisenhower görevi bıraktı ve yerine Kennedy geçti. Ancak Amerika'nın Vietnam politikası değişmedi ve Vietnam'daki asker sayısı on yedi bine yükseldi. Ancak bu dönemde Güney Vietnam'daki Diem diktatörlüğü halk için giderek daha dayanılmaz hale geldi. Bu nedenle Diem, Amerika'nın desteklediği bir darbeyle devrildi ve yerine General Nguyen Van Minh başkanlığında bir askeri yapı geçti.
iki Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Tonkin Körfezi'ndeki Amerikan savaş gemileri Kuzey Vietnam gemileri tarafından saldırıya uğradı ve Amerikan donanması buna karşılık olarak iki Kuzey Vietnam gemisini batırdı. Bu saldırının ardından Amerikan Senatosu, başkana Vietnam'da askeri güç kullanma yetkisi verdi. Bu kararı takiben Kuzey Vietnam, güneydeki eylemlerini hızlandırmaya başladı. Buna karşılık Amerika, Kuzey Vietnam'ı havadan bombalamaya başladı. Bu, Amerikan-Vietnam Savaşı'nın resmi olarak başlangıcı oldu. Mart bin dokuz yüz altmış beş tarihinde üç bin beş yüz kişilik bir Amerikan ordusu, oradaki bir hava üssünü Viet Cong'un ele geçirmesini önlemek için savunmak üzere Güney Vietnam'a indi. Laos'ta Amerikan destekli bir hükümet olmasına rağmen Laos'taki komünistler gizlice Kuzey Vietnam'ı destekliyordu. Deniz yolu Amerikan gemileri tarafından tutulduğu için Kuzey Vietnam, Viet Cong'a gerekli malzemeleri Laos'tan sağlamaya karar verdi. Silah sevkiyatları, asker transferleri ve ilk yardım malzemelerinin tümü Laos topraklarından ve Ho Chi Minh rotası üzerinden geçiyordu. Amerikan ordusu bunu öğrenince Laos topraklarına iki milyon ton bomba attı. Bu, Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı sırasında attığı bomba miktarına neredeyse eşitti. Ancak şunu belirtmeliyim ki, kırsal alanların bu şekilde bombalanması ülkeyi fazla etkilemez. Çünkü altyapısı olmayan, çoğunlukla ormanlarla ve kırsal alanlarla kaplı bir ülke bombalanamaz. Örneğin Almanya'ya atılan bir bomba, altyapı üzerinde çok daha büyük bir etkiye sahip olurdu. Bu bombalamalara rağmen Amerika'nın gücü, Viet Cong'un Laos'tan malzeme almasını önlemeye yetmedi. bin dokuz yüz altmış altı yılına gelindiğinde Amerikan ordusunun kara kuvvetleri sayısı yüz seksen beş bine yükselmişti ve Güney Vietnam'ın kırsal kesimlerindeki gerillalara yönelik operasyonlar nedeniyle savaş son derece kanlı sahneler içermeye başladı. Vietnamlıların düzenli bir ordusu olmasa da kurdukları tuzaklar, tüneller ve gece baskınları Amerikalıları bir korku filmi yaşıyormuş gibi korkuttu. Kararlılıkla savaşa devam eden Amerikan ordusu, Saigon da dahil olmak üzere çoğu şehri temizlemeyi ve Viet Cong'un Kuzey Vietnam'dan ikmal aldığı önemli tedarik hattını kesti. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Kuzey Vietnam ve Viet Cong birlikleri, Güney Vietnam'daki beş büyük şehri ele geçirmek için yaklaşık seksen beş bin askerle bir saldırı başlattı. Bu saldırıda Viet Cong birlikleri tarafından kullanılan geleneksel gerilla taktikleri terk edildi ve düzenli ordu stratejisi uygulandı. seksen beş bin askerinin yarısını bu saldırıda kaybetmesine rağmen Kuzey Vietnam, Kamboçya sınırının büyük bir kısmını ele geçirebildi. Bu operasyonun sonucunda Vietnam'daki Amerikan askerlerinin sayısı dört yüz seksen beş bine yükselirken kayıplar yirmi bine ulaştı.
Güney Vietnam'daki My Lai köyünde Amerikan askerleri tarafından beş yüz kadar köylü Viet Cong sanılarak öldürüldü. Bu olay medyada geniş yankı buldu ve Amerikan halkı savaşı yavaş yavaş sorgulamaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin çeşitli eyaletlerinde milyonlarca insan, Vietnam'daki devam eden savaşı protesto etmek için sokaklara döküldü. Savaş karşıtı gösteriler, Amerikan tarihinin en büyük halk protestolarından biri haline geldi. Vietnam'ın komşularından biri olan Kamboçya, savaşın başlangıcından beri tarafsız olduğunu ilan etmişti. Ancak Viet Cong'un ülke içinden lojistik sağlamasına izin veriyordu. Amerika Birleşik Devletleri, Kamboçya'dan lojistik alan Viet Cong, askeri yapılarını gizli bir operasyonla bombalamaya başladığını öğrendi. Kamboçya hükümeti, Amerika ile ilişkilerinin kendisine zarar vereceğini anlayınca derhal Viet Cong'dan ülkeyi terk etmesini talep etti. Ancak General Lon Nol önderliğindeki askerler bir araya gelerek Kamboçya hükümetini devirdi. Bu noktadan itibaren Kamboçya topraklarındaki tüm Vietnamlı sivil ve askerler generalin emriyle yakalanıp öldürüldü. Bu olaylar hem Kuzey Vietnam hem de Güney Vietnam tarafından kınandı. Sonuç olarak Ho Chi Minh bir işgal başlatmaya karar verdi. Aynı gün Viet Cong ve Kuzey Vietnamlı askerler Kamboçya sınırını geçerek on gün içinde Kamboçya'nın beş vilayetini ele geçirdi. Viet Cong üslerine saldırmak ve Kamboçya'yı kurtarmak için kara taarruzu başlatan Amerikan ordusu, bir hafta süren kanlı çatışmaların ardından bu mücadeleden galip gelen taraf Vietnamlılar oldu. Bu tarihten itibaren Amerikan Hava Kuvvetleri Laos, Vietnam ve Kamboçya'yı acımasızca bombaladı. Üç ülkenin bombalanması ve ölen Amerikan askerlerinin sayısının artması, halkın yeniden protesto etmeye başlamasına neden oldu. Baskıya daha fazla dayanamayan Amerikan hükümeti, Vietnam'dan yavaş yavaş çekileceğini açıkladı. Bu halk için iyi bir haber olsa da Amerika bu savaşta ağır bir yenilgi aldı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Amerikan ve Kuzey Vietnam delegeleri barış görüşmeleri için bir araya geldi. Ancak Vietnamlı askerler Amerika'nın çekildiğini duyunca tüm güçleriyle Güney Vietnam'a saldırmaya başladı ve Güney Vietnam'ın neredeyse yarısını işgal etti. Amerikan delegasyonunun saldırıların durdurulması talebine rağmen Vietnam hükümetinin askerlerini tam olarak kontrol edemediğini anlamalıyız. Çünkü ordu içindeki iletişim çok zayıftı ve ordu neredeyse bağımsız olarak hareket ediyordu. Vietnamlı askerler başkente seksen kilometre kadar yaklaştı ve bu durum Amerikan başkanını öfkelendirdi. Bu yüzden Kuzey Vietnam tekrar bombalandı. Ancak bu Kuzey Vietnamlı askerleri durdurmadı. Nihayet Ocak bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Amerikan ordusu tüm askeri faaliyetlerini durdurdu ve savaştan çekildi ve Kuzey Vietnam ile Paris Barış Anlaşması'nı imzaladı.
Anlaşmaya göre Amerikan askerleri altmış gün içinde Vietnam'dan çekilmeye başladı. Ancak Kuzey ve Güney arasındaki savaş biraz daha devam etti ve Kuzey Vietnam'ın zaferiyle sonuçlandı. İşte Vietnam Savaşı bu şekilde sona erdi. Sizler de beğenerek ve abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.